Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Nazlı için slime yapacağız. Çünkü Nazlı slime istemiş. Nazlı benim slime yapmamı istedi. Ben de Nazlı için güzel pofur pofur bir slime yapacağım. Nazlı, mutlu musun? Evet, tabii ki mutluyum. Ve en güzel slime'ı yapmanı istiyorum. Benim söylediğim malzemeleri katarsan daha güzel yapacaksın. Neyse hadi başlayalım.
Evet.
Slime yapımına başlıyorum arkadaşlar. İlk başta birazcık bubu tutkal dökeceğim. Sık sık kullandığım bubu tutkallarım var. Onların küçük boyundan birazcık döküyorum. Az döktüm çünkü e, neden diye soracak olursanız biraz da Mona Lisa koyuyorum ben. Böyle bir karışımı sahibi. Yeşil koyalım. Karma arkadaşlar. Şöyle bir yumurtaya benzettim ben bunu ama siz yumurtaya benzettiniz mi? Şu karışımımızı güzelce karıştıralım. Bu rengi elde ettik yine. Ben bu rengi oysa hiç sevmiyorum. İçine tıraş köpüğü katacağım. Çünkü tıraş köpüğüyle gerçekten çok güzel oluyor. Neden tıraş köpüğü katıyorum? Çünkü Nazlı ve ben gerçekten pofuduk slime yapmayı çok seviyorum. Ayrıca pofuduk slime'ları Nazlı ve ben çok seviyoruz. Şöyle koyayım. Evet. Şimdi bunu karıştıralım güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçekten böyle oldu. Ne bileyim, rengini hiç beğenmedim. O yüzden rengini birazcık mavi yapacağım. Şurada mavim var. Nazlı'nın da saçı zaten bu renk neredeyse. Mavi yapacağım.
Mavi gıda boyası var elimde. Mavi gıda boyasını şöyle serptim ve güzelce karıştırıyorum. Koyu mu olacak? Çok mu kattım? Bilmiyorum. Hadi bakalım nasıl olacak bakalım.
Ne düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi arkadaşlar? Benim en sevdiğim slime rengi aslında kırmızı ama elimde kırmızı olmadığı için mavi ile sarı vardı. Ben de maviyi seçtim. Evet, bu kadar karıştırdığımız yeter bence. Azıcık sim katacağım. Normalde sim katmam ama.
Evet. Bu simi de karıştırıyorum. Dediğim gibi sim aslında pek sevmem ama sizin için azıcık koydum. Bence bu kadar yeter. Bu kadar karıştırdığımız ve bence bu kadar malzeme yeter. Şimdi azıcık panten döküyorum. Çünkü pantenin gerçekten kıvamını güzel yaptığını biliyorum. Zaten saç kreminin bir zararı olmaz inşallah. Yapıyı falan bozmaz. Çünkü daha geçen gün bir slime yaptım ve olmadı. Hatta videoda fail oldu. O yüzden öyle bir fail'la umarım karşılaşmam ve Nazlı slime'ını beğenir. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi borakslı suyumu katabilirim. Boraksımı katıyorum. Evet, karıştırabilirim. Bakalım slime'ımız olacak mı? Yoksa tamir isteyen bir slime mi olacak? Yoksa hemen olan bir slime. Bakın toparlanma görüyorum ben. Hemen şimdi olmaz ama karıştırırsak bence çok güzel bir slime elde edeceğiz. Arkadaşlar slime'ım oluyor. Karıştırma iş esnasındayız. Ve gördüğünüz gibi kabını temizledi. Bu uysal bir slime oldu. Umarım Nazlı'nın şansına güzel bir slime yapabilmişizdir. Umarım fail'lerle karşılaşmayız. Vay, gerçekten oluyor. Ben elimi de aldıracağım. Bakalım olmuş mu? Bence biraz borakslı su istiyor. Onun dışında olacak gibi. Şöyle ellerime de alırsam. Evet. Şimdi ben güzelce yoğuracağım bunu böyle. Ay arkadaşlar slime'ımı getirdim. Gıda boyası ellerime bakın ne kadar bulaştı. Yani böyle şirinler gibi oldum. Birazcık kötü oldu. Ama slime gerçekten güzel oldu. Emeğin ama hakkını verdi. Gerçekten harika bir slime oldu. Ee, sadece benim e, düşündüğüm tek şey, beni düşündüren tek şey bu slime'ın birazcık daha tıraş köpüğüne ihtiyacı olduğu. Yani sesleri falan çok da güzel çıkmıyor açıkçası. En oynaması bu kadar eğlenceli değil yapması kadar. Birazcık tıraş köpüğü koydum o yüzden. Evet. Şöyle karıştıralım. Tıraş köpüğünü koyuyorum ama karıştırırken birazcık kötü oluyor. Fail olmuş gibi hissediyor insan. Aslında fail olmuyor ama öyle hissediyor işte. Bakın rengi de açıldı. Ama bence benim istediğim renk, biraz önceki renk daha güzeldi. Ben koyu rengi severim. Evet. Şuradaki tıraş köpüğü de al.
Evet. Şimdi arkadaşlar rengi gerçekten yerine oturdu. Ve şuradakileri de alsa güzel olur. Masayı kirletmesini istemiyorum. Sonra temizleyen ben oluyorum da ondan. Evet. Arkadaşlar slime'ım bence güzel oldu. Yani ne bileyim, Nazlı beğenir yani. Oynanacak bir slime. Ayrıca küçük ama tam benlik. Yani böyle elime oturuyor. Benim oynayabileceğim bir boyutta. Çok da küçük değil açıkçası. Bir dakika bakalım ne kadarmış. Avucumun içine oturuyor. Tam bir avuç slime yapmışım. Güzel olmuş yani. Şöyle masmavi. Adını da Deniz Slime koydum. Arkadaşlar slime'dan ayrılamıyorum. Gördüğünüz gibi sizinle o burada slime'la oynarken slime'dan ayrılamadığımı fark ettim. O kadar güzel ki yani harika bir slime yaptık beraber. Sadece biraz katı oldum. Onun neden olduğunu size söyleyeyim. Hep yaptığım hata yani artık bıktım. Hep slime'ları katı yapıyorum. Elimin bir ayarı yok. Biraz daha tıraş köpüğü koyarsam kendine gelir ama daha tıraş köpüğüyle uğraşmak istemiyorum. Gidip ellerimi yıkayacağım. Şu renge bakar mısınız? Sizce de çok güzel olmadı mı? Size ses dinletmek istiyorum ama güzel. Güzel bir ses çıkarmıyor ki. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, yani sevdiğim canlarım, takipçilerim, bu videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Şimdi sözü Nazlı'ya bırakmak istiyorum. Oynadıkça katılaşmaya başladı ayrıca. Beni yoruyor. Evet, bilmiyorum. Siz puan verin. dokuz üzerinden kaç puan veriyorsunuz bu slime'a? Buraya kadar katlandıysanız şimdi puan verin. Sizi bekliyor olacağım yorumlarda. Hepinize birer kalp atacağım arkadaşlar. Evet. Şimdilik bu slime Nazlı'ya verelim. Bu kadarı bence Nazlı'ya yeter. Verelim ve bakalım Nazlı slime'ını beğenecek mi?
Ben çok beğendim. Gerçekten güzel olmuş. Şöyle uzatalım. Ay çok güzel. Gerçekten gayet güzel olmuş. Ben beğendim. Herkesin oynayabileceği, beğenebileceği bir slime olmuş. Şöyle ay ay. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Selena bölümlerini kaçırmamak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.